Görseldeki uzunlukları aynı iki şerit eşit sayıda eş bölmelere ayrılarak her bir bölmesi belirli bir kurala göre boyanacaktır. Bu kurala göre birinci şeritte her 3 bölme maviye boyandıktan sonra bir bölme yeşile, ikinci şeritte ise her 4 bölme pembeye boyandıktan sonra bir bölme sarıya boyanıyor. Yeşil ve sarıya boyalı olan bölmeler ilk kez aynı hizada olduğunda boyama işlemi bırakıldığına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar yeşille sarının aynı hizaya gelmesi için şöyle olması lazım. Bakın yeşil, sarı. Yani boyandıktan sonra bitiş kısımları dikkat ederseniz aynı hizaya gelecek. Şimdi şu birinci şeridimiz olsun. Şu da ikinci şeridimiz olsun. Birinci şeritte yeşil bölme boyanması için kaçıncı sırada bakın 1, 2, 3, 4. bölme. Yani 4 bölme boyamamız gerekiyor yeşil yapmak için. İkinci şeritte ise sarı yapmak için 1, 2, 3, 4 tane pembeden sonra bir tane de sarı var. 5 tane bölme boyamamız gerekiyor arkadaşlar. 5'i şuraya yazalım. Evet. Şimdi demek ki birinci şeritte yeşil boyalı bölmeler o zaman bakın şöyle yazalım. Dördüncü sırada, daha sonra tekrar devam ettiğim zaman 4'ün katları 8. sırada, 12. sırada, 16, 20, 24 şeklinde devam edecek. İkinci şeritte ise sarı bölmeler 5. sırada olduğundan bu da 5'in katlarında gelecek. 5, 10, 15, 20, 25, 30 şeklinde bu şekilde gidecek. Burada dikkat edersek arkadaşlar hem 4'ün katı hem de 5'in katı olan sayı 20 olduğundan 20. bölmeye geldiğimizde her ikisinde de renkler yeşil ve sarı aynı hizaya gelecek ve boyama işlemi burada bitecek. Yani biz 20. sırada işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi seçeneklere gelelim. Hangisi yanlışmış? A seçeneğinde diyor ki birinci şeritte boyanan yeşil bölme sayısı. Yeşil bölme sayısını her 4'te 1 boyuyoruz. Peki kaç tane 4 var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 20'nin içinde 4. 5 defa tekrar ediyor. Ama burada ne demiş? 6'dır demiş. Dolayısıyla yanlış seçenek hemen ortaya çıktı. Diğerlerini de kontrol edelim. İkinci şeritte boyanan sarı bölme sayısı 4'tür. Sarı bölmeler her 5'te 1 boyanıyor. Bakın 1, 2, 3, 4. 20'nin içinde 5, 4 tane olduğu için 4'tür ifadesi doğru. Birinci şeritte boyanan mavi bölme sayısı. Şimdi birinci şeritte bu örüntü kaç defa tekrar ediyor arkadaşlar? 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5 defa da tekrar ediyor. Ve her birinde de 3 tane mavi olduğu için 5 çarpı 3'ten 15 tane mavi olması ifadesi doğru. Tamam. İkinci D seçeneğine bakalım. İkinci şeritte boyanan pembe bölme sayısı. Pembe bölmeler 1, 2, 3, 4 tane yapılıyor her adımda. Dolayısıyla 4 burada, 4 burada, 4 burada, 4 de burada. 4 çarpı 4'ten 16 tane de pembe olma ifadesi doğru gençler. Dolayısıyla yanlış cevabımız A seçeneği.